Herkese merhabalar. Aa, olmadı arkadaşlar. Size bir YouTuber girişi yapmam lazım değil mi? Madem bu kadar prodüksiyon yaptık, o zaman bir YouTuber giriş de yapalım. Herkese merhabalar, ben Burak. <laughs> Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bazılarınızın iyiyim dediğini duyar gibiyim. Bunlar ben gibi olanlar. Böyle sınav döneminde vesaire hiç vurdum duymaz, rahat, stres yapmayanlar. Bazılarınız da gerçekten şu an bir sınav arifesinde olmamız dolayısıyla kaybetme korkusu içindeler. Ya kazanamazsam ya başaramazsam diye düşünüyorlar. Bu videoyu çekmemizin amacı da tam da bu yüzden arkadaşlar. Hem e, YouTube'da iki bin abonemize özel sizlere bir teşekkür etmek istiyoruz. Hem de bu konuda Instagram'da bir post paylaşacağım. İşte kazanamazsam, başaramazsam gibi korkularımızı nasıl yeneceğimiz konusunda. <clears throat> Hem de bu zorlu pandemi döneminde, stresli dönemde sizlere moral, motivasyon olması amacıyla e, sınav klavyesi hediye edeceğiz. Gerçekten kaliteli, güzel bir sınav klavyesi olacak. Ama marka veremiyorum çünkü stok durumuna göre değişebilir hangi marka olacağı. Ama güzel bir klavye olacağından emin olabilirsiniz. Cuma günü başlayıp pazartesi günü sona erecek çekilişimiz. Instagram'da yapacağız ama şartları burada söylüyorum. Şartlarımız, ben bu videoyu çarşamba günü çekiyorum. Allah nasip ederse, bir arıza çıkmazsa perşembe gece veya cuma sabahı siz bu videoyu YouTube'da izliyor olacaksınız. Ben de cuma sabahı Instagram'da <clears throat> bu postu paylaşacağım arkadaşlar. Sizlerin kazanamazsam, başaramazsam korkuları ile ilgili olan postu. Çekilişimiz bu post üzerinden olacak. Şartlar çok basit. Instagram'da Mustafa Boz Klavye Teknikleri ve bizim biyografimizde bulunan, Instagram hesabımızın biyografisinde bulunan Zabit alttan tire Katibi sayfası, bizim kardeş sayfamız, ortak sayfamız. Bizim sayfamızı, Instagram'da bizim sayfamızı ve bu sayfayı takip etmeniz, katılım şartları ve benim o son paylaştığım, Cuma günü paylaştığım, başka pazartesi gününe kadar post paylaşmayacağım. O postun altına sadece bir defa katıldım diye yorum yazmanız yeterli. Şartlar bu kadar arkadaşlar. Pazartesi günü açıklayacağız sonuçları. Saat kaç olur şimdi bilemiyorum.
Ee, birden fazla yorum yaparsanız şansınız artmayacak. on defa da yorum atsanız, bir defa da yorum atsanız şansınız aynı. E, bu şekilde eğer hani bunun devamı gelecek mi diye sorarsanız neden gelmesin? Tabii ki bu size bağlı. Yani belki de sınav gününe kadar her hafta bir klavye verebiliriz. Tabii bunun için de sizlerin abone olması gerekiyor arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Yani bizim bu videodan para kazanıp size bu şekilde klavye gönderdiğimizi düşünmeyin. Maksat daha fazla kişiye ulaşmak, yardımcı olabilmek için sizler abone olacaksınız ki biz keşfete düşeceğiz. Daha çok insanlar görecek. Bundan dolayı sizden bunu istiyoruz. Ee, eğer bu hafta iki bin aboneye özel dedik. Haftaya abone sayımız üç bine çıkarsa bir klavye daha veririz. Ondan sonraki hafta dört bine çıkarsa bir klavye daha veririz. Bizler için sorun değil bu. <clears throat> Şimdiden hepinize bol şans diliyorum. Umarım gerçekten ihtiyacı olan birine çıkar. E, beni dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin. Vaktinizi aldım arkadaşlar. Hepinize kolaylıklar diliyorum. İyi günler diliyorum. Başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.